Şimdi size yakından tanıdığınız bir şey göstereceğiz. O, sizin çocukluğunuz, anılarınız, arkadaşlarınız, o zamanlar dikkat etmediğiniz, sizi siz yapan her şeyi bilen ama kimseye hiçbir şey söylemeyen bir yol arkadaşı. Bu öyle bir yol ki, bitmek tükenmek bilmeyen, tam bitti dediğinde yeniden başlayan bir yol. E, tabii o zamanlar yeniyim. Beni gören bir daha bakıyor. Benimle yolculuk yapmak için can atıyorlar. Bir Kasım ayı sabahın yedisi Mehmet bana doğru geliyor. Kalın kalın giyinmiş, ben de tabii açmışım kaloriferi, içerisi fırın gibi. Geldi oturdu. Onun yeri bellidir. Sağdaki ilk koltuk. Isındı haliyle montunu yavaş yavaş çıkardı, eğlence için hazırlıklar başladı. Bir de bunun kankası var, onsuz nefes bile almaz. Sıradaki durak Mehmet için de belli, benim için de belli. Yiğit'i alacağız, oradan da okul. Okul yoluna girdik mi curcuna başlar. Yazılı var desen, kağıdım yok hocam diyen çocuklar kağıt sanatına yeni bir boyut kazandırıyorlar. Ama en iyisi Ahmet'ti. Bir uçak yapardı, en arkadan bana kadar gelirdi. Geçen gün haberi geldi. Çok sevindim. Uçak mühendisi olmuş. Ben zaten biliyordum. Hele bir tanesi vardı, elebaşı koltukların üstünden hiç inmez, sürekli teypten şarkı açar çocukları coştururdu. İşin özü şu. Ben sadece çocukları okula taşımadım. Geleceğin doktorlarını, mühendislerini, öğretmenlerini, en önemlisi bu ülkenin geleceğini taşıdım. Tüm bu sürede tek bir hedefimiz vardı. Bu ülkeyi muasır medeniyetler seviyesine taşımak. Tıpkı o günlerde olduğu gibi bugün ve yarın da ulaştırmaya devam edeceğiz. elli iki yıldır olduğu gibi. kırk iki Turizm. Geleceğe güvenle taşıyoruz.